Evet, şimdi yakın bir zaman içerisinde Merkez Bankası'nın İngiltere'deki faiz indirimine gitmesi bekleniyor. Şimdi dört yirmi beşten dörde düşürülecek gibi gözüküyor. Hatta bazı iddialar şu anda oynamaya başladı. dördün altına bile düşürebilir şeklinde. Öyle bir şey olursa tavuk. Yani bazı kişiler bayram edecekler. Bakalım göreceğiz. Yani az bir zaman kaldı. Ee, kısa bir zaman sonra bu faiz indirimi ne kadar olacak? Tabii bu faiz indirimi ne demek İngiltere için? Mortgage'lerin düşmesi demek. Ne kadar mutlu bazı arkadaşlar için. Bazı arkadaşların gözleri şiling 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 yapmaya başlıyor. Para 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 demeye başlıyor. Güzel bir şey. Para kazanabiliyorsanız dünyanın en mutlu insanısınızdır her zaman için. Doğru mu? Yani genelde. Yani şey istisnalar. Ayrı, ayrı özel durumlar hariç. Ama yani durduğunuz yerde ekstradan para kazandığınız zaman mutluluk payınız, hormonunuz biraz daha artıyor. Şimdi ev alacak arkadaşlara ufak bir uyarıda bulunalım. Ev alacağınız zaman bakın emlakçılar sizin ne kadarlık mortgage'inizin olduğunu ya da ne kadarlık depozitiniz olduğunu, ne kadarlık e, bir limitiniz olduğunu öğrenmek isterler. Bunu asla söylemeyin. Tamam, bu işin püf noktalarından bir tanesidir. Yani bizim yeterince depozitimiz var. Bizim limitimiz yaklaşık beş yüz bin lira. beş yüz bin civarındayız deyin mesela, ya da yüz elli bin civarındayız. Hani o civarlardayız ama ne kadarımız var? yüz yetmiş bine çıkabilir misiniz? Ya da depozitonuz on bin değil de yirmi bine çıkabilir mi? Hiç onlara girmeyin. Hatta yani eğer limitiniz beş yüz bin ise siz onu dört yüz seksen bin civarında falan olabilir şekline sokun. Çünkü neden? Şimdi emlakçılar da para kazanmak istiyorlar ve onlar da para kazanmanın derdindeler. Ve öbür taraftan da e, şimdi ev sahiplerine para kazandırabilmenin ve kendilerine para kazanmanın yollarına bakıyorlar. İşleri de bu. Siz eğer derseniz ki işte bizim yirmi bin liramız var, beş yüz bin liralık da mortgage hakkımız var. Bunu belirttiğiniz anda siz bir evi beğendiniz mesela, atıyorum beş yüz on bin lira ve offer verdiniz dört yüz seksen bin lira. Atıyorum kafadan. Siz o beş yüz bini bulduruncaya kadar o emlakçı size hayır dedirtmeyi başarır. Eğer o evi beğendiyseniz. Ya da dört yüz doksan beş binde kalmanızı sağlayabilir. dört yüz doksan binde ya da dört yüz seksen beş bine kalmanızı sağlamaz. Ama derseniz ki bizim limitimiz dört yüz seksen bin lira.
Sizi ne kadar zorlayabilirler? Bunu unutmayın. Bu aklınızda olsun. Bu önemli. Yani çok basit bir şeydir ama ev alırken hepimizin unuttuğu bir uygulamadır. Bu uygulamayı asla ve asla unutmayın. Unutmazsanız karlı olan sizsiniz. Çünkü beş bin liraya faiz ödeyecek olan gene sizsiniz. on bin liraya faiz ödeyecek olan, fazladan ödediğiniz on bin liraya gene sizsiniz. Ama on bin lira aşağıya daha az faiz ödeyecek olan da sizsiniz. Neşeniz bol olsun. Fıstık gibisiniz bugün ya. Ne yaptınız? Çok güzel tıraş olmuşsunuz. Bakayım. Evet. Yani bayanlara laf yok zaten, onlar aynaya baktıklarında aynalar çatlıyordur kesinlikle. İyi bakın kendinize. Neşeniz bol olsun. Paranız cebinize kalsın.